Hacı baba, Hacı baba.
Oo Bayram hoş geldin.
Keşke hoş geleydim Hacı baba.
Ne oldu oğlum? Ne bu halin?
Durumlar çok fena Hacı baba. Senin torun Canberk.
Ne olmuş Canberk'e?
Bizimkiler fellik fellik Canberk'i arıyor Hacı babam. Durum çok fena Hacı baba. Sakın Türkiye'ye giriş yapmasın. Hele ki köye hiç gelmesin.
Her aşk bitermiş zorlansam da gördüm. Geçen giden bitermiş, kısa bir süre üzüldüm. Gülümsedim birden, aşk geçmiş üstümden. Resimlerine baktım, geçen günlere yandım. Her aşk bitermiş zorlansam da gördüm. Geçen giden bitermiş, kısa bir süre üzüldüm. Gülümsedim birden, aşk geçmiş üstümden. Resimlerine baktım, geçen günlere yandım. Bitti yabancı, son gemide kalktı. Yolun sonu buydu, kalp seni unuttu. Bitti hikaye, dönmez geriye. Ölümlüydük aşkım, oldu vefatın. Bitti yabancı, son gemide kalktı. Yolun sonu buydu, kalp seni unuttu. Bitti hikaye, dönmez geriye. Ölümlüydük aşkım, oldu vefatı. Bitti yabancı, son gemide kalktı. Yolun sonu buydu, kalp seni unuttu. Bitti hikaye, dönmez geriye. Ölümlüydük aşkım, oldu vefatı. Ölümlüydük aşkım, oldu vefatı.
Efendim anneciğim.
Canberk, oğlum sen neredesin?
Hollanda'dayım anne. Nerede olacağım?